Vallahi yani ben Özal diyorum biliyorsun. Durumdan e, vazife çıkarmış olabilir. Ben Türkiye'de olup biten konusunda en ufak bir fikri olduğu kanısında değilim. Bak şimdi şöyle bir şey olabilir. O tür politikacıların bu konuda Kürt sorunu konusunda örneğin bir fikri olmayabilir. Önemli değil bu. Ama olan, olan birisi vardır. Koca bir siyasi partinin başındasın. Çağırırsın, sorursun, sorarsın. Ya bu e, nedir falan diye. Tamam mı? Yani ondan sonra e, karar verirsin. Ne oluyor? Yani diyelim ki e, doğru değil. Ali'nin verdiği bilgi, yani talimat e, olmasın. Ön almaya çalışıyorsun. Hakikaten bu konuda A K P'nin ve M H P'nin adım atabileceğini sanıyorsun, düşünüyorsun. Yani öyle söyleyeyim. Ya ne oldu ki yani o zaman? Hani nedir? Yani Devlet Bahçeli'nin el sıkması dışında, tamam mı? Yani bunu gösteren, bunu gerektiren bir şey mi var? Yani Tayyip Erdoğan'ın sıkışmış olması dışında. Ya bir de A K P'nin onu ölene kadar e, sarayda tutma e, hedefi dışında ortalıkta bir işaret mi gördünüz? Yani bu nedir? Ya ben söyleyeyim. Şimdi bu İsrail Suriye'ye saldırıyor biliyorsun Enver. Tamam mı?
Evet.
Orada cihatçılar yeniden harekete geçti, silahlandılar. Yani şey rüyası görüyorlar tekrar. E, Suriye'yi paylaşabiliriz, e, el koyabiliriz e, rüyası görüyorlar. Biliyorsun o rüyayı görenlerden bir tanesi de Suriye'deki e, P K K'ya bağlı bir takım oluşumlar. Onlar da bu işin içinde. E, Türkiye'de de gözü var orada. Askerleri var. Tamam mı? Yani Suriye paylaşılacaksa eğer bu kuvvetler bir şekilde aynı cephede olmak zorunda. Yani bu şu demek. P K K ile Türkiye bu savaşı sürdüremez demek. O hedefi güdüyorlarsa eğer. Yani bundan kaynaklanan bir e, hareketlilik var, bir yakınlaşma var. Ey Özgür Özal, tamam mı? Oraya gitmeden önce çık bunları anlat o zaman biliyorsan, bir bilgin varsa. Yani ne olacak? Defalarca masa kurdular. Tamam mı? Bu Kürtleri aldattılar Enver. Defalarca aldattılar. Aynı aktörler aynı şekilde aynı rolü, rep, aynı replikleri tekrarlamaya devam ediyorlar. Ben bu Sırrı Süreyya'yı dehşetle izliyorum yani. Cezaevine girdi bir, bir masa meselesinden sonra. Yattın, çıktın, gittin, tekrar mecliste bir makam e, sahibi oldun. Bir öncekinde kullandığın laflarla, yaptığın gaflarla tam yeni bir masa kurmaya ve bu artık derinleşmiş sorunu çözebileceğine inanıyorsun. Ya burada şu olabilir Enver, yani bu tarikat meselesine de bağlamış olayım. Biliyorsun bu doksanlı yıllardan sonra Kürt hareketi, Kürt, Kürt tarihinden kahramanlar aramaya başladı. Mesela Şeyh Said bunlardan birisiydi. Yani Şeyh Said biliyorsun Kürt. Ama aynı zamanda Nakşi ve Halidi. Molla Halid Süleymaniyeli bir Kürt. Şeyh.
Tamam mı? Süleymaniyeli. Aslında Kadiriyken saf değiştirmiş. Nakşibendi olmuş. Nakşibendi olmasının sebebi de Osmanlı İmparatorluğu bu Vakayı Hayriye'den sonra e, Bektaşi'nin yerine Nakşibendiliği devlet tarikatı haline getirmek istemesi. Yani e, Halidilik dediğimiz tarikat Osmanlı'nın himayesiyle tarikat olmuş ve imparatorluğun başkentinde tutunmayı başarmış bir tarikat. Devletli tarikat. Sonra devlete de kafa tutmaya başlamış. Aynı bizim Fethullahçılar var ya, işte Kuleli vakasında padişah devirmeye çalışmış. otuz bir Mart gerici ayaklanması hürriyete karşı, Cumhuriyete karşı ayaklanmışlar. Çünkü Cumhuriyet onların devletle ilişkisini kesintiye uğratmış. Yani Şeyh Said'in meselesi Cumhuriyet'in hilafeti kaldırması değil sadece. Laikliği getirmesi değil sadece. Aynı zamanda bu devletten nemalanmasına son vermiş olmaları. Tabii kenara itmiş olmaları. O vesileyle ayaklandılar. Şimdi o Şeyh Said, yani Cumhuriyet'in, laikliğin ve bizim halkımızın düşmanı olan Şeyh Said, Kürt siyasal hareketi için bir kahraman. Murat Karayılan gitti o Molla Halid'in Süleymaniye'deki şeyine, Nakşibendilerinden bir genel olarak Kürt hareketine destek istedi. Bu arada Türkiye'de bizim tarikat diye bildiğimiz tarikatların tamamı Molla Halid'in paltosundan çıktı. Bu Cübbeli Ahmetler falan filan hepsi bunların Halidi Enver. İşte bu hastanelerde, sağlıkta örgütlenenler hepsi Halidi. Devleti soyanlar hepsi Halidi. Çocuklara tecavüz edenler hepsi Halidi. İşte de Menemen'den beri onlar da Halidi şeyhleri. Bu gelenek devam ediyor.